Kader Gelin'in sunum masası cam sunum kaplarının uyumuyla öne çıkıyor. Ispanaklı börek, çilekli yaş pasta, dereotlu poğaça, cepli poğaça, çilekli magnolia, yoğurtlu patates salatası ve kete masadaki lezzetlerden bazıları.
Şimdi ben kızlar yatak odasından siz gelirken masayı inceledim. Çok güzeldi. Yalnız ne yapıyorsun burada sen Kader?
Vallahi biz de anlamadık ne
Evet, anlayamadık,
Ben şöyle
yapıyor ya.
merak ettim.
açıklayayım size Aslı Hanım.
Ha, açıkla aşkım.
Ee, kafama not ettim bütün yorumları. Kimler ne söyledi, ne yaptı.
Aa.
Hepsine çarpı atacağım şimdi.
Bir dakika. Ee?
Günün sonunda İlkim neler yapmadı ki Aslı Hanım, neler yapmadı.
Şimdi mesela ilkim ne yaptı? Şu ana kadar.
Aslanım onun derdi benim.
Onun bir iki çarpısı var zaten.
Kaç çarpı?
İki çarpısı var onun.
E koy o zaman minik minik yap da sığ, sığmaz sonra buraya.
Şöyle. O sığmayacak.
Gibi geliyor.
Hatta bir tane daha şöyle yapayım.
Aa, ya aslanım o niye geldi şimdi?
Aa.
Evet.
Hadi iki tanesini anladım.
Sana sürprizim var canım.
Bunu mu ya?
He. Peki Tuğba'da durum ne?
Ben
Tuğba'da şu anlık bir şey yok. Ee, masamı yorumladıktan sonra ona göre çarpı atacağım ona.
Evet. Burcu nasıl?
Ama
Burcu da sakindi ama e, ben şöyle bir şey düşündüm. E, konuşmayanlara da ayrı bir ceza vereceğim. Çok konuşanlara da ayrı bir ceza vereceğim. İki türlü de bunlar yanacak yani.
Allah Allah. Aa.
Aslanım her türlü ceza yiyoruz biz. Bu nasıl olacak şimdi?
Öyle.
Ay, ceza yememeniz
ödülümüz yok mu
Ama
lazım.
ya?
istemiyoruz.
Dilekçim, senin de bir çarpın var.
Peki bir şey söyleyeceğim
Aa.
Yatak
Eyvah eyvah.
yani herhalde cezadan başka sürprizlerin de olur
odasında
Eleştirmeyelim o zaman seni.
herhalde. Ha, hep ceza hep ceza olmaz. Ha?
yani beğenmeleri lazım. O kadar uğraştım aslanım.
Eksiler çarpılar inşallah artıya dönüşür diye umut
Resmen zorunlu.
İnşallah.
ediyorum ben.
Sürprizim olacak bir de.
İnşallah.
Ya sürpriz dediğim cezalar acı hardal.
Peki, peki cezalar ne? Eh.
Ne?
Aa.
Yiyeceksiniz. Acı sos ve acı biber.
Asla yemem. Acı biberi asla yemem. Bu arada aslında biz eleştiremeyecek miyiz? Böyle cezalar falan ben yiyemem onu.
Ya bu resmen tehdit aslanım.
Yani o zaman bu saatten sonra biz artık olumlu
Tehdit ediyorum şu anda.
O zaman herkes aynı tehdit.
yemekleri de çok olumlu
Ne yapsın şimdi acı biber yedireceksin diye.
olmaz.
Yani atıyorum bu e, börekler böyle çukur kaseye konmaz diyemeyecek mi mesela gelin?
Evet.
Diyebilirler tabii ki, ona göre çarpılarını alacaklar aslanım.
Bak.
Aslanım onun derdi benim. Bana bir sürü atacak. Bakın ben eminim. Şimdiden bakar mısınız kaç tane çarpı atmış bana?
Baştan sen hangi seç o zaman kızım? Acı sos mu, hardal mı, yeşil biber mi?
Sen baştan kay.
En mantıklı söyle yapayım ya.
Seç sen yemeğin yanında böyle <laughs> hafifleterek yersin biberini. Yoksa buradan çıkış yok herhalde Kader.
Yok yok yok.
Evet, e, dinleyebilirim isterseniz.
Peki o zaman başlayayım.
Masamı yorumlayabilirim.
Önce bir başlayalım.
Evet Burcucuğum senden başlayalım.
Cesurları alalım. <laughs>
Ama dur başlamadan önce bir sorayım bunları kim yaptı? Biz de sana ona göre çarpı marpı atmayalım ceza.
Tabii. Tamam. <laughs> Tamam, söylüyorum hemen.
Ha.
E, komşum yaptı. Komşum Pelin. E, ıspanaklı börek.
Sağ olsun.
E, patates salatası yoğurtlu.
Patates salatası mı? Ben bunu makarna, düdük makarna sandım bir an
Ben de öyle sandım.
Ay ben de.
ama.
Patates salatası ben yaptım onu.
Değil mi? Patatesmiş.
İçinde maydanoz da var.
Minik minik. Çok güzel. Evet.
E, onun haricinde çiğ köfteyi eşim yaptı. Kendi yaptı.
Aa.
Aa,
Evet.
Aa, et,
Oo.
harika.
etli mi etsiz mi?
Etsiz.
Ha tabii bekledi çünkü evet etsiz olsun.
Bulgurla yaptı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz etli çiğ köfteyi sakın bekleterek tüketmeyin.
Evet.
Bakteriye sebep oluyor.
Tabii.
Yaşadık biz bunu yedik.
Küllü kurabiyeyi ben yaptım.
Hı.
Kete e, Erzurum yöresine ait. Annemin Erzurumlu.
Evet. Çok severim. Ben Karslıyım da.
Karslısın, evet biliyorum.
Evet, annem yaptı. Su böreğini de aynı şekilde annem yaptı.
Oh, çok güzel.
Ee, poğaçayı, e, dereotlu poğaçayı e, çok sevdiğim bir komşum Elif yaptı.
Poğaça, dereotlu poğaça. Ay sağ olsun.
Cepli poğaçayı ben yaptım.
Vallahi ne komşu.
Cepli poğaça.
Evet, cepli poğaça.
Heh.
İçine e, kaşar peyniri, domates.
Ay cebi var poğaçaların vallahi bak benim elbisede cep yok, poğaçada var.
<laughs>
<laughs> Ee,
İçine e, salatalık, işte kaşar peyniri ve domates koyuyoruz.
sandviç yapmış, sandviç yeriz.
Soğuk sandviç.
Güzel olur.
Çok.
Evet, güzel olur diye düşündüm.
Yiyip çıkarız. <laughs> Heh.
Magnolia'yı ben yaptım aynı şekilde.
Evet.
E, arkada da var şu an. <laughs>
Ay bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaki benim en
Of, çok güzel.
Ay evet.
sevdiklerimdendir.
Mozaik.
Gerçekten.
Mozaik pasta
Basit ve en
Bunu eşim yaptı.
çocukluğumdan.
<laughs>
lezzetli tatlı.
Ay senin eşin ne marifetliymiş maşallah ya
Vallahi.
Evet canım, boşuna almadık herhalde.
gerçekten. Helal kız sana.
Niye marifetli diye mi?
Bin bir türlü marifet.
Sen mi aldın kocanı, kocan mı seni aldı?
Her şeyi yapıyor. Her şeyi yapıyor. Ben aldım. <laughs>
Ama aslanım artık günümüz öyle. Yemek yapan erkek değerlidir.
Evet.
Kesinlikle.
Kaçırılmaması gerekiyor.
Evet.
Güzel.
Ah, ah. Duy bunları duy. Yumurta, yumurta kırmış geçen ama kendisine. Benimki de. Dur şu mozaik pastasını gördüm. Evet, devam edin. Tabakları nasıl buldunuz? Ben damadın mozaik pastasıyla başlayayım bari.
Gelin pastası var arkada. Ee, onu da bizim e, bir
Bakayım.
Bir sürü tatlı.
akrabamız yaptı.
Onu da senden beklerdim Kader ya. Gelin hani pastası ya.
Evet, evet.
<laughs> Gelin evi.
Süslemesini ben yaptım sadece onun.
Ha.
Yetiştiremedim küçük bebeğim olduğu için.
İster misiniz siz de?
Evet ben istiyorum
Alırım ben.
Al.
mozaik pasta.
Ben bir şeyler buradan bir atıştıracağım.
Hadi.
Süt helvasını da
Oo.
Süt helvası.
eşim yaptı. <laughs> Şu
Oo. Oo.
Eşim de bayılır.
şekilde gösterebilirim.
Dur, eşinin adı neydi?
Sağ olun
İbrahim.
Ay İbrahim, vallahi kardeşim her eve lazımsın maşallah.
aslanım. Vallahi lütfen bir alkışlayalım bence.
Seni çok seviyorum aşkım. <laughs>
İbrahim'e alkış.
Yani sayende karnım doyacak.
Teşekkür ederim. Sen sen bir çarpıyı hak ettin bir saniye.
Evet.
Ben mi?
Evet.
İnanamıyorum.
Attım.
Yani iki tane bir şey
Ha.
Sayende karnımız doyacak dediği için.
yapmışsın. Evet, iki tane bir şey yapmışsın. Eşin üç dört çeşit bir şey yapmış.
Sarmayı kim yaptı demiştiniz?
Sarmayı e, alt komşum yaptı Pelin.
Hmm.
Vallahi bütün komşular
O zaman komşularının
Her eve bir Pelin'den.
çalışmış.
ellerine sağlık.
Evet.
Komşular çalışmış, eşi çalışmış
Herkes.
Evet.
baya baya.
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Sen ne yapmıştın?
Benim ben salataları yaptım.
Pastayı da ben merak ediyorum.
Çok güzel.
E, pastayı da e, Elif komşum yaptı.
Ay Elif çok maharetli
Elif de
Evet.
zaten maşallah.
maşallah. Elif gelseymiş keşke gelin
Ben küllü kurabiyeyi
Bu
evine.
yaptım.
arada Elif benim arabayı görmüş. Ondan sonra bir baktım Elif gelmiş. Ablacım diye sosyal medyama attım vallahi. Ee, bakabilirsiniz. Elif hemen kahvemi kekimi getirdi vallahi.
Evet öyle gerçekten kendisi.
Öyle. Ev alma komşu al demişler.
Evet.
Bak
Evet
Çok
Evet doğru.
Gerçekten evet
nasıl doğru biliyor musun?
doğru.
maşallah.
çok seviyorum kendisini.
Gerçekten öyle.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim hepsine.
Evet, emeği geçen yayında ve yapımda. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Evet.
Peki masayı da kendisi hazırlamış. Ne diyorsunuz hanımlar?
Evet.
Burcu senden başlayalım.
Tamam. Ee, masa tabaklarını çok beğendim. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hem spor hem şık.
Kalem de hazır.
Kalemi de alayım.
Ha.
Hem spor hem şık. Ee, kaşık çatallarını beğendim. Çay takımın asla ve asla uymamış.
Evet.
Yani alakası yok.
Çay takımını beğenmemiş.
Evet. Su takımın da güzel. Biraz hani e, eski model gibi ama yine de güzel. Kullanılabilir.
Teşekkürler.
Ee, İkramlıkların da güzel görünüyor. Daha tadına bakmadım. Bakacağım. Baktıktan sonra da ona yorum yaparım.
Mozaik pasta Burcu.
Tamam, ondan ondan
Gerçekten bayıldım.
İbrahim'in ellerine
Yemin
yiyeceğim.
sağlık.
ediyorum çok iyi.
Ee, sadece şuna takıldım. Ee, bu arada örtün de çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Masada her şey cam kaplarda. Hani daha böyle sunum e, tabakları olabilirdi.
Hmm.
E, elimde bunlar vardı. E, bunları kullanmak istedim.
Hani destek alabileceğim birileri varsa
Bir de göstermek istedim.
Ya
Tabii
onlardan da yardım
şimdi
aldıklarım oldu tabii ki de.
alabilirdin. Hı hı.
E, elimde olanları da kullandım. E, elimde olanlar yani bunlar.
Evet, genel olarak güzel görünüyor.
ama genel olarak cam olduğu için fazla batmadı göze. Dikkat ettin mi?
Ya tabii ama hani daha farklı da olabilirdi diye düşündüm.
Ya ben burayı hep porselen porselen yapsaydım ona da bir şey bulacaktınız arkadaşlar. Ondan dolayı ben cam tercih ettim.
Buluruz biz. Biz bulabiliriz.
Buluruz, evet.
Siz bulun aslanım.
Hepimiz buluruz.
Buluruz yani biz hep birlikte bulabiliriz.
Evet.
Genel anlamda güzel gözüküyor.
Evet.
Tatlarına da baktıktan sonra onun için de yorum yaparım.
Teşekkür ediyorum yorumlar.
İbrahim benden beş puan aldın
O zaman yiyeyim ben hemen.
Çok güzel. Ben bitirdim bile.
kardeş.
Kız kocanın ellerine sağlık. Neler dedin? Nasıl övdüm kocanı? Sil bir tane oradan çarpıyı.
Afiyet olsun. Hayır silemem.
Ben hemen
Onlar
Sil bir tane
yorumlarımı yapmak
onlar
çarpıyı.
istiyorum.
diğer tarafta yaptığın yorumlar içindi.
E bana artı bana bana artı verirsin artık yani
Olsun bacım, bak beğendim. Kocanı övdüm.
Artı yok.
kötü bir şey söylemedim.
Sadece çarpı atıyormuş.
Bu ama kötü için değil miydi? Hani iyi konuştum ben en azından.
Evet.
Sen artı iyi.
İyi konuşanlara bir şey yok mu diyor.
Bir tane artı var ya.
Neyse tamam artı.
Kalp koyabilirsin artına yerine.
E ben ben kocanı övdüm o kadar.
Artı. Şuraya da hamile olduğu için bir kalp atayım
Evet.
Yap yap.
kenarına da.
Mutlu olsun hamile
Mutlu
Sağ olun.
gelinim.
olsun.
Ee, kesinlikle bu şeyleri beğenmedim sadece, bu çay bardağı takımını.
Ay.
Yani bizim en azından şu anda masamıza uyumlu görmedim.
Niye böyle? İkiniz de çay bardağı takımını beğenmediniz.
Evet.
Ama bu gümüş, bu gold. Yani bir de leo, bu zebra mı oluyor?
Evet, onu beğenmedim.
Zebra galiba.
He,
Yani
Ya bu
anladım. Buradan
bu tabak,
Ya
çok gözümüze
yürüdüm.
gümüş de
çatal, gümüş.
battı.
gold'u bence artık bir, çok saçma geliyor bana.
Ama siyah da var.
Tabii ki de kullanabiliriz yani. Göze hoş geliyor. Kötü gelmiyor ki.
Aşkım ama bak siyah nerede var bu masada?
Beni rahatsız etmiyor.
Ya siyah tamam, ona bir, bir yorumum yok. Evet o yoruyor olabilir. Sade olsaydı belki güzel durabilirdi.
Evet.
Hani ondan yana bir e, yorumum yok size.
Evet. Hatta keşke arkadaşım ne yapsaydım biliyor musun? Şunlar hiç değilse gümüş bir zebra deseni olsaydı, altın sarısı yerine şöyle gümüş olsaydı on numara beş yıldız.
Evet. Evet onu gözden kaçırmışım.
Kesinlikle o zaman ağzım açıp tek laf etmezdim. Bak ben o kadar kavgamıza rağmen.
Tamam.
Bunlar biraz daha e, günlük çay takımı gibi
Çok.
Evet, kesinlikle çok hak veriyorum.
duruyor. Hani misafirlik değil.
Tamam.
Ama e, dediğim gibi masa çok dolu. Arkadaşıma katılıyorum.
Yeter az konuş biraz, onlar da yemek yiyeceğiz.
Tamam tamam.
Evet.
Evet. Ya ben bir şeyler alayım
Devam et canım.
Her şey.
şuradan.
Aslı Hanım çeyizi.
Bütün hepsini söyledi. Diğer gelinlere bir şey kalmadı.
Evet, Aslı Hanım çeyizi gibi masası da gerçekten güzel, kalabalık görünüyor. Rengarenk her şeyi yapmışlar. Herkesin eline sağlık, emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, sunumlar da güzel görünüyor.
Artı koy.
Artı koyuyorum.
Artı ya hak etti. Artı koy yani.
Hak et.
Evet.
He.
İki tane koyuyorum.
Süt helvasına özellikle değinmek istiyorum.
Baştan beri pozitif.
Evet.
<laughs> Eşim çok beğeniyor. Ben de ona götürmek istiyorum buradan. <laughs> Selamlar. Pastayı çok beğendim. Çok güzel görünüyor. Kim yaptı demiştiniz?
Elif.
Elif komşum yaptı.
Elif, ellerine sağlık Elif'ciğim. Ee, çiğ köfte de çok güzel görünüyor. Sunumlar güzel. Kaşıkların da uyumlu olmuş. Bardakların da güzel. Ben de e, bunu çok uyumlu bulmadım.
Aslanım.
Sade olsaydı belki şuradaki gold detayı çok göze batmayabilirdi.
Evet.
Ama e, güzel genel olarak. Tadına bakacağım şimdi. Onları o yüzden yorumlayamıyorum.
Sen bak.